İnsanlara güzellikleri anlatmak, hayrı söylemek, insanlara iyilikleri öğretmek çok önemli ve çok güzeldir. Zira Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmaktadır. Ve estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel muslimin. Allah'ın yoluna çağırıp güzel işler yapıp ben Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir ki? Onun için bu güzellikleri yayma ve insanları stresten, sıkıntıdan kurtarma, asla ümitsizliğe kapılmamaları hususunda kendilerine yardımcı olmak her bilen kişinin en önemli görevlerinden bir tanesidir. Zira nasıl ki bir insan bir yerden düşecek olsa hemen gidip onu kurtarmaya gayret edersek, insanlar iyilikleri terk ettiği zaman da aynı şekilde onları çekip kurtarmak için güzel sözlerle, güzel, onları rahatlatıcı ifadelerle onları hayra, iyiliğe, güzelliğe davet etmek zorundayız. Ve insanların kalplerine girmek mecburiyetindeyiz. Tam bu noktaya gelmişken bir gün bir alim zat bir salona gider. Salonda 1000 kişi falan bekler. Hani 1000 kişi gelecek, ben de onlara güzelce bir konuşma yapacağım diye kendisini hazırlar. 1-1,5 saatlik bir konuşma için planlar. Gider, bakar ki bir kişi var. O da duvarın dibinde oturmuş böyle saf saf bekliyor. Şimdi adam her ne kadar kürsüye çıktıysa da karşısında bir tek kişi olunca biraz garipser. Hani ben burada bir sürü insan gelecek de onlara güzel nasihat edecektim. Bu da nasıl oldu dercesine. Karşıdaki o duvarın dibinde oturan zatla göz göze gelirler. Der ki efendim, yani size tekrar sormak istiyorum. Konuşsam mı, konuşmasam mı der. Alim zat böyle deyince o cevap verir. Efendim ben seyisim der. Ben bilmem. Yani seyis malum haliniz at bakıcısıyım der. Ben bilmem.
Efendim bilmezsiniz de ne diyorsunuz, nasıl yapalım, kaç dakika konuşalım, nasıl edelim diye alim zat böyle biraz kendisine sorunca, efendim onu bunu bilmem de bir şey bilirim der. Ne bilirsin onu söyle işte, ben de onu bekliyorum der. O söyleyeceğin söz çok önemli. Seyis olan zat şöyle der. Efendim ben 20 tane ata bakarım. 20 atın, affedersiniz, 19'u kaçsa biri gelse sen niye geldin diye onun yemini suyunu vermemezlik etmem der. Alim olan zat der ki o adam alim değil ama arif. Yani işi bilen bir adam. Arif o demek. Dolayısıyla bu adama konuşulur der. Zeki bir adam. Ne dediğini bilen, ne söylediğinin farkında olan birisi diye düşünür. Ve bunun üzerine der ki tamam efendim ben alacağım dersi çıkardım sözlerinizden, ben konuşacağım. Siz rahat edin, müsterih olun der. Adam bekler. Alim zat öyle bir heyecanlanır ki böyle kapasiteli bir adam beni dinliyor diye. O kadar konuşur ki o ilk defa 1-1,5 saatlik hazırlandığının hepsini anlatır. 1-1,5 saat geçer, konuşma biter, döner. Adama der ki, efendim ben normalde hiç kimseye sormam ama bu sefer sormak istiyorum. Nedir hadise? Nasıl buldunuz benim konuşmamı? Hani 1,5 saat konuştu, bir tek adam dinledi ya, bayağı bir merak eder yorumunu. Adam, efendim estağfurullah der, siz ayet, hadis okudunuz. Dolayısıyla ben herhangi bir şey söylemek veyahut da kritize etmek veyahut da değerlendirmek gibi bir bilgiye sahip değilim. Gayet güzel olmuştur diye düşünüyorum diye söyler. Alim zat der ki efendim ben kimseye sormam ama siz tek kişisiniz. Yorumunuzu almayı çok isterim lütfen der. Lütfen bir yorum yapın. Küçük de olsa, az da olsa, kısa da olsa bir yorum yapın. Adam der ki efendim ben gerçekten onu bunu bilmem ama bir şey bilirim. Alim zat der ki tam onu istiyorum işte. Ne bilirsin onu söyle bana. Bana o çok lazım.
O zat, dedim ya efendim der, ben seyisim. 20 at kaçsa, 19'u kaçsa, birisi gelse bu 20 attan, sen niye geldin diye yemini suyunu vermemezlik etmem dedim. Şimdi de şunu söylüyorum. O bir tanesi gelince ona diğer 19'unun da yemini verip onu da çatlatmam efendim demiş. Onu da çatlatmam der. Alim zat der ki evet, bugün dersi biz aldık. Biz aslında ders verelim derken en büyük dersi aldık. Her şeyi kadrince, kıymetince, yerli yerinde yapmak gerekir. Onun için Allahu Teala da her şeye bir kadir, kıymet koymuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bütün işlerin hayırlısı orta olanıdır buyurmaktadır. Dolayısıyla orta yolu tutmak her zaman gerektiği gibi hareket etmek gerekli yerde ve asla ve kat'a Allah'tan ümidi kesmemek çok önemlidir. Onun için nasihatları dinlemek, bu programları Allah rızası için can kulağıyla dinleyip kendimizi İslami yolda ilerlemeye hazırlamak çok önemlidir. Bu noktada gerçekten insanımız için en güzel hadise dini nasihatları dinleyip hayatını İslam'a göre şekillendirmektir.